Uşna Şehruz'un açılış törenine katılmıyor. Şehruz Uşna'yı açılış törenine gelmesini ister ve Uşna Şehruz'un davetini kabul eder. Zeynep hastalandığı için Uşna annesiyle ilgilenir ve Şehruz'unu açılış törenine unutur. Şehruz Uşna'nın törene gelmesini bekler ve Uşna'nın nerede kaldığını öğrenmek için telefonla Uşna'yı arar. Fakat Uşna telefonuna gelen çağrıyı görmez. Daha sonra Şehruz öfkeli bir şekilde eve gelir. Uşna Şehruz'u evde görünce şok olur. Şehruz Uşna'ya herkese senin yakında açılış töreninde olacağını söyleyerek yalan söyledim ve sen buradasın diye söyler. Uşna ona annesinin hasta olduğunu ve bu yüzden açılış törenini unuttuğunu söyler. Şehruz Uşna'ya ben ve benimle ilgili her şeyi nasıl unutabilirsin, bu sizin için bu kadar önemsiz mi diye sorar. Uşna ona gerçekten çok üzgünüm ve unutmuşum, bundan utanıyorum diye söyler. Zeynep Uşna'ya Şehruz'un bir planı varsa sen de onunla birlikte olmalıydın diye söyler. Şehruz Zeynep'e bırak öyle olsun, o beni umursamıyor diye söyler. Uşna Şehruz'a bunu neden söylüyorsun, sana söylüyorum, annem hastaydı, yüksek ateşi vardı diye söyler. Şehruz yatakta yatan Zeynep'in ateşini kontrol eder ve Uşna'ya ateş nerede diye sorar. Uşna ona annesine bütün gün soğuk kompres uyguladığını ve annesine ilaç verdiğini, bu nedenle ateşinin düştüğünü söyler. Şehruz öfkeli bir şekilde Uşna'ya, gelmek istemiyorsan bana söylemeliydin, seni davet etmezdim diye söyler. Zeynep Şehruz'a, Uşna şimdi hazırlanacak ve sizinle gelecek diye söyler ve sonra Uşna'dan hazırlanmasını ister. Şehruz Zeynep'e, açılış töreni cehenneme gitsin diye söyler ve Uşna'ya, buraya otur der ve gider. Zeynep Uşna'ya, git ve Şehruz'un gönlünü al, henüz geç değil, onunla git, ben iyiyim sana söylüyorum diye söyler. Uşna annesinin sözünü dinler ve Şehruz'un yanına gider. Uşna Şehruz'a henüz geç değil, ben seninle geleceğim diye söyler. Şehruz ona, senin için geç değil ama benim için etkinlik sona erdi diye söyler. Uşna ona, kendisini arayıp hatırlatması gerektiğini söyler. Şehruz ona, sizi arayıp hatırlatmalıydım değil mi ve herkes bana özel konumun nerede olduğunu sorarken, telefonuna bak ve seni kaç kere aradığımı gör diye söyler ve Uşna'ya telefonun nerede olduğunu sorar.
Ushna ona, annenin odasında olmalı der. Şehruz ona, telefonuna önem vermeyen birine nasıl hatırlatabilirdim ki diye sorar. Ushna ona hatamı kabul ediyorum, bir hata yaptım diye söyler. Şehruz ona, senin hatan benim hatam değil der ve Uşna'ya, hatanız konusunda ne yapabilirim, şimdi her şey yoluna girecek mi diye söyler. Ushna ona, sakinleş, özür dilediğimi söylüyorum, bir hata yaptım diye söyler. Şehruz ona, sence gerçekten yeterli mi, özür dileyerek neyi kanıtlayabilirsiniz, bütün etkinliğimi mahvettin diye söyler. Ushna ona, özür diliyorum, gerçekten çok üzgünüm, ne yapabilirdim? Annem çok hastaydı ve doğru düzgün düşünemiyordum, gerçekten çok üzgünüm diye söyler. Şehruz ona, hayır bu sadece bir bahane, sadece bir bahane, teyzenin hastalığını bahane olarak kullanıyorsun diye söyler. Ushna ona, bunu neden yapacağını sorar ve Şehruz'a, annem kendini hiç iyi hissetmiyordu, o sırada onun durumunu görmediniz diye söyler. Şehruz ona, doktor geldi ve ilaç yazdı, teyze akşama kadar dinlenebilirdi. Hizmetçiler de buradaydı, böylesine önemli bir etkinlik için yanıma gelmek için biraz zaman ayıramadınız diye söyler. Ushna hayır cevabını verir, Şehruz'a kendisini arabileceğini ve kendisini hatırlatsaydı geleceğini söyler. Şehruz ona, ne demiştin, aklınızdan mı çıktı, hayatımın bu kadar önemli bir olayı unuttunuz mu, işte bu sizin hayatınızdaki önemim diye söyler. Ushna ona, sorunun ne olduğunu sorar ve Şehruz'a, İnsan hata yapar, ben melek değilim, hatamı kabul ediyorum, sen Tanrı gibi davranıyorsun diye söyler. Şehruz ona, Tanrı gibi mi davranıyorum diye sorar. Ushna ona, yoktan böyle büyük bir sorun yaratmaya neden çalışıyorsunuz diye sorar. Şehruz Uşna'ya, belki senin için bir şey ifade etmiyordur ama insanlar bana neden oraya gelemediğini sorduğunda bana hakaret ettin diye söyler. Ushna ona annemi bırakıp gelemezdim, Vahap amca da evde yoktu, şehir dışındaydı diye söyler. Şehruz ona, annen yüzünden beni ve annemi küçük düşürmeye karar verdin ve bunun için aptalca bahaneler uyduracaksınız diye söyler. Ushna ona, eğer benim annemin yerinde senin annen olsaydı aynı şeyleri söyler miydin diye sorar. Şehruz ona, eğer annem hasta olsaydı şimdi gösterdiğin gibi olağanüstü bir ilgi göstermezdin. Eğer hasta olsaydı bu odadan dışarı adım atmazdınız diye söyler. Ushna Şehruz'a ne demek istiyorsunuz, teyzeyi umursamadığımı mı söylüyorsun diye sorar.
Şehruz ona, hiç de bile der. Ushna ona o zaman bana bir şey söyle, teyze hasta olsaydı ve annem olmasaydı yine de etkinliği iptal etmez miydiniz diye sorar. Şehruz ona, etkinliği iptal etmek için bir sebep olmalı, bu bahanenizi bana anlatsaydınız başka birini arardım, başka düzenlemeler yapardım, ama hayır, benim hatam, sana önem verdim. Sen bu öneme layık değilsin, her şey benim hatam. Bu kadar öneme layık değildin diye söyler ve gider. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.